Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bu Bedwars oynayacağız. Arkadaşlar şimdi başlayalım da birisi Türk var mı yazdı? Yok yazacağım şuraya. Direkt yok yazayım. Yok. Türk. Yok Türk. <laughs> Sen pasarmış. Adam pasarmış. Evet arkadaşlar. Bu videonun eğer arkadaşımla falan da gelmesini istiyorsanız alttaki abone ol tuşunu patlatın. 5v1 yapmayacağım. Şu yapalım. Tamam, giriyoruz. Arkadaşlar karakterlerimiz falan da var burada. Karakter de seçebiliyoruz. Oley. Artık şuyuz. Uzaylı. Altta İngilizce bir şey yazıyor da okuyamıyorum. Boş ver, zaten okumaya gerek yok. Uzaylıyız. Uzaylıyla herkesi yatağını kıracağız. Bunu Minecraft'ta sıra gelebilirdi ama ben Roblox yaptım. Oo, uzaylı. Herkesin yatağını kıracağız. Aa, iki kişiliktir inşallah. Aa, ikizimiz. Evet, ikizimiz var. İkizimiz var. Aa, aynı takımdanız. Demir demir. Sen bana demir kas. Ben alırım. Şundan aldım. Tamam, bundan. Direkt yol yapıyor zaten takım arkadaşımız. Geliyorum. Abi ya. Niye oraya? Ha. Şunu kır. Salak orada kaldı. <laughs> Sonra şuradan git. Elmas alıç. Hemen hemen. Tamam gel. Gel. Gel çıkarsın.
Tamam hemen. Yatağımızı koruyalım arkadaşlar biz. Şuradan. Şunu al. Ondan sonra biraz şundan. Bir de o 26 istiyor. Biraz kasalım, biraz da şunu alalım. Hayır, onlardan yapmayacağız. Tamam. Ver ver. Tamam. Ondan sonra şu bir saniye. Şunu da tamam. Şurayı şura şura. Abi geç. Şunu al. Şuradan 16'da şundan biraz alalım. Tamam. Bu arada burnum da tıkalı. O yüzden sesim kötü gelebilir. Oha. Hemen hemen doğu hemen. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 alırsın. Alırsınız. Alırız. Aldık. Tamam. Ben biraz yün alayım ya. Adamlar yün sansınlar da. Yün değil canım. Yün olmadığını biliyorlardır. Görmüşlerdir. Abi ya. Adam bize geldi. Tamam. Aldık. Oğlum zümrüt de var. O bizden. Tamam. Şuraya.
Buraya koyulmuyor. Ha, alana giriyor, anladım. Abi adamlar da oradan kırmaz ya. Bizimkini kıramazlar oğlum. Çok iyi yaptık. Ama biraz odun alayım. Odun. Ulan odunu aldık. Tamam. Odunla şura, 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 şura. Ondan sonra şura, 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 şura. Yün ne işte. Odunu biraz önce kullandık. Aldık. Hemen şura, şura, tamam. Abi bizimkini kıramazlar. Tamam. Şunu. Şunu. 4 diamond'a ihtiyacımız var. Birazını alalım. Alalım hatta. Tamam. Yalnız bizim nasıl bu kadar az kaldı? Takım arkadaşımız ne öldü galiba. Onu da bilmiyorum. Şunu al ya şunu al. 20. Tamam. Ha. İngilizce yaz oğlum, İngilizcem yok. Arkadaşlar siz çevirirsiniz. Yes yazıyor. Tamam. Taştan. Sonra balta. Sonra şu taştan. Şunu. 20. Tamam. Tamam alırız. Tamam. Bu tamam. Ondan sonra Ender Nerd. Ender Pearl. Ender Merl ne?
Sıfır Türkçe var. Ender Pearl diyorum. Bunu al. Koy. Oy, bizde bayağı varmış. Dur. Şunu al. Şunu da şu. Al. Bunu da koydum. Tamam. Abi biz de alalım. Yatak kırmaya. Önce bir şuradaki elmasa bakalım. 6, tamam, 6 al. Koş koş. Koş. 6'ya şuraya gel. Şuradan. Şunu koy. Ay yine. Bak daha hızlı doluyor arkadaşlar. Hemen şimdi koy. Dur koy. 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 Tamam. Şimdi şöyle şuradan gidelim. Şuradan. Ha, tamam. Tamam. Nereye gidiyorsa biz de onu takip edelim. Veya biz gitmeyelim. Önümüze kılıç. Tamam. Sonra hemen şuraya zıpla. İlerle, ilerle, ilerle. Ondan sonra dur, bunda daha iyi durur. Şunu al. Gel buradan bir tane set çek. Dur. Şunu da al. Tamam, daha kolay set çekeriz. Gel. Tamam. Setimizi de çekiyoruz. İki tane şurada şey birikmiş. Şu dördü al. 6. Ondan sonra 8'miş gereken. Şimdi 8 tane lazım. Şunu koy. Şunu koy. İnşallah kullanmaz takım arkadaşımız.
Şimdi şurada adamlardan hangileri kalıyor? Şu mavi. Açık mavi. Takımları da göremiyorum da iyi. Şurası diye düşünüyorum. Onların yatağı... Aa dur dur, orası değilmiş. Televizyon sesi geliyor. Oğlum. Yataklar duruyor mu? Onların. Yok, oranın yatağı yok. Orada. Orada da yatak yok. Galiba ileride var. Hemen ilerle ilerle ilerle. Video 13 dakika sürmüş. Oyun fena sarıyor. Şurada. Hayır hayır. Ender Pearl atabilirdim. Eşyalarım gitti. Ama olsun ya, zırhımız falan gitmedi ya. O iyi. Tamam, 4 elmas. Buradaki elmasları kullanmış takım arkadaşımız. Aferin ona. 30 ayrına bir tane şundan, bir tane daha şundan. Ondan sonra şundan şundan. Tamam. Bunu ne yapacağımızı bilmediğim için. Tamam. Bir de şundan. Şundan, şundan yap. Tamam. Tamam. Tamam, bu da 5 oldu. Sonra gel ok al. Ondan sonra bir tane Ender Pearl. Neyse alma, boş ver. Şu o zümrüt istiyor. Zaten kullanamıyor. Ondan sonra kılıcımızı şey yapalım. Sonra gel envanter düzeni yapalım.
Şu tamam. Aç şunu. Şunu, şunu, şunu. Tamam, onları koyalım. Şurada kaç elmas var? 7, bir elmas lazım. O bir elmas da geldi, 8. Biz 8 diamond'da şuraya gelip zırh alacaktık. Bu zümrüt istiyormuş. Olsun. Şundan 2 tane alalım. Şuraya bir tane de. İyi. Bunlar bizi korur. Şimdi adamlar nerede? Ben onu göremedim. Ondan sonra şimdi TNT'miz falan da var. Yünümüz yok. Varmış varmış. Bunu al. Kar topu. Ondan sonra şunu. Yani alamıyorum onu da. Yok, alamıyorum. 4'e bunu alabiliriz ama ben almayacağım. Şimdi bizim lootumuz iyi, tamam. Gidelim. Hemen hemen koş koş. O bizim takımımızdan. Bizim takımdan. Aynen, o bizden. Diğer adamlar nerede? Tek başıma oynuyor olabilir miyim? Ben diğer adamları bulup bir videoyu devam ettirsem. Neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Zaten Bedwars oynadık. Kazandık da. Şu bizden. Arkadaşlar, Bedwars'ı kazandık. O yüzden şu bakın arkadaşlar, o yüzden bugünkü videomuz da bu kadardı. Bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız alttaki abone ol tuşunu parçalayın. O alttaki abone ol tuşunu kırın. En az ki biz almışız. Dur kesin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bay bay.